Genelde abortuslarla ilgili başladık mı? Evet. Abortuslar ülkemiz açısından önemli bir sorun. Çünkü neden? Biyogüvenlik konusunda biz gerek kişisel olarak gerekse de işte e, hayvan şeyleri, yetiştiricileri e, düzeyinde olsun çok ciddi önlemler almıyoruz çok da. Oysa biyogüvenlik bu işin en önemli anahtar noktası. Biyogüvenlik önlemlerine dikkat edilmediği için de hastalıklar çok kolaylıkla nedir? Daha geniş alanlara yayılabiliyor. Şimdi abortus tanımı olarak nedir derseniz bakın dış ortamda yaşama şansı olmayan fetüsün dışarı atılmasına abortus deniliyor. İneklerde de abortus demek için gebeliğin kırk beş ile iki yüz altmış beşinci günleri arasında yavrunun dış atılmasına abortus deniliyor. iki yüz altmış beşten sonra arkadaşlar eğer yavru ölü olarak olursa ölü doğum diye deniliyor. Veya canlı olarak doğarsa yavrularda prematüre doğum, erken doğum şeklinde tanımlanıyor. Embriyonik ölümleri geçen derste de söyledik. Fertilizasyondan ya da fekondasyondan kırk beşinci güne kadar olan ölümlere embriyonik ölüm diyoruz. Aslında embriyonik ölümleri de ikiye ayırıyoruz. Erken embriyonik ölümler, geç embriyonik ölümler. Erken embriyonik ölümler genelde tohumlamayı izleyen on beş günün içerisinde, ilk on beş gün içerisinde olduğu için bunların saptanmasına yönelik günümüzde yöntemler yok. Ama geç embriyonik ölümler genelde arkadaşlar gebeliğin anne tarafından kabulünden sonra şekillendiği için bunlarda nedir? Anne tarafından kabulünden şeye kadar, işte kırk beşinci güne kadar bunları saptamaya yönelik yöntemler var. En basiti nedir size? Şu çok önemli, basit bir kuraldır ama önemlidir. Bir inekte embriyonik ölümlerde, geç embriyonik ölümlerde siklus süresi uzar. Genelde normalde o, e, inek ortalamanı yirmi bir ile yirmi üç gün arasında kızgınlık gösterir ya. Bu süre otuz otuz beş güne çıkar. Yani şunu söylemek istiyorum. Tohumladığınız bir inek otuz otuz beş gün sonra östrus gösteriyorsa çok yüksek oranda embriyonik ölüm olmuştur. Bu onun göstergesidir size. Onu düşündürmesi lazım veyahut. Zaten embriyonik ölümlerin, geç embriyonik ölümlerin ultrasonla takibi mümkün. Geçen derslerde de söyledik. otuzda baktınız hayvan gebe, kırk beşte ikincisini yapın demiştim. Dün hatırlıyor musunuz? Geç embriyonik ölüm olup olmadığını kontrol etmek için. kırk beşte baktığınızda embriyo yok. Demek ki geç embriyonik dönem olmuş. Erken fötal ölümler olduğunu söylemiştik. Bu dönemlerin Ölümler açısından kritik olduğunu söylemiştik. Erken fötal dönemde ne, hangi dönemde? kırk beş ile altmış yetmişinci günler arasında. E altmış yetmişinci günlerde baktın kırk beşte gebe bir hayvanda fötus yok. E demek ki fötal ölüm oldu. Geç fötal ölümler olur dedik. Bu da doksan yüze kadar ki dönem. E baktınız yetmişte fötus vardı. doksan yüzde yaptığınız muayenede yok. Demek ki geç fötal ölüm olmuş şeklinde değerlendirdik. Bunu da söylemiş olalım. Az önce söyledim. Erken embriyonik ölümleri saptamaya yönelik bir yöntem yok. Çünkü test de yok. Siklus uzunluğu bunda pek etkilenmiyor. Genelde on ikinci on üçüncü günlere kadar olan şeylerde ölümler. Biraz önce bunu bazı kaynaklarda on beş şeklinde de var. Denebiliyor. yirmi bir gün önce tohumladığınız bir hayvan yirmi bir gün sonra tekrar boğaya geliyor ya da kızgınlık gösteriyor. Çünkü anne erken olduğu için embriyonik ölüm anne tarafından kabul şey değil. Daha o süreç başlamadığı için. Ama geç embriyonik ölümlerde gebelik anne tarafından tanınıyor. Embriyo öldükten sonra şey süreci başlıyor. Rezorpsiyon süreci başlıyor. O nedenle siklus süresi genelde arkadaşlar bir hafta, iki hafta arası, yani ortalama on gün kadar uzuyor geç embriyonik ölümlerde. Az önce de söylediğim gibi ileriki ölümlerde siklus süresinin uzadığını söylemiştik. Fötal dönemdeki ölümlerde mumifikasyon ya da maserasyon şekillenir. Yani abortusların ülkemiz açısından son derece önemli olduğunu söylemiştik. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi ciddi önlemler alınmadan hayvan nakilleri. Gerek yurt dışından gerekse yurt içinden biyogüvenlik önlemlerine dikkat edilmeden hayvan alımları. Bu ülkemizde bu trafik çok yaygın biliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde e, devam ediyor. O nedenle bir sürüde de yine kabul edilebilir bir sınırda olabilmesi için abort oranının yüzde beşin altında olması lazım. Bu oran yüzde onun üzerine çıktığında da ciddi önlemler alınmasını düşündürmemiz gerekiyor. Hep söyledik neden ekonomik yönden önemli. E bir işletmenin demiştik ki ortalama süt verimi masraflarını de şey yapar, kompanze eder ya da onları ama buzağı işletmenin geliridir diye. E siz buzağı da kaybederseniz doğal olarak o işletmenin karlılıkları pek mümkün değil. Bir de bunlar birbirine bulaşıyor. Başka bir hayvana bir sürü de oldu mu birçok hayvanı nedir? Ee, Birçok hayvanda o söz konusu olabiliyor. Ya da bazı böyle hastalıklar var ki biraz sonra diyeceğiz. Mesela brusella gibi ülkemiz açısından önemli bir hastalık. O sürüde şey yapıyorsunuz, ihbarı mecbur bir hastalık. Yani o nedenle e, bazen belki itlafa kadar giden, nedir, kesime göndermeniz gereken bazı e, şeyler var. Etkenlere bağlı e, abortuslar var. O nedenle önemli ekonomik sorunlar. Nedenleri değişik. Biz daha çok enfeksiyöz ve non enfeksiyözler üzerinde, bu dersimizde daha çok enfeksiyözler üzerinde duracağız. Ama non enfeksiyöz olarak da kromozom anomalileri, kalıtsal bir durum, yani söz konusu olabiliyor. Hormonal bozukluklar. Hormonal bozukluk ne derseniz gebeliğin devamında tüm hayvan türlerinde progesteron önemli. Korpus luteum'un gebeliğin devamını sağlayacak miktarda progesteron üretmesi lazım. Bazı durumlarda, bazı hayvanlarda korpus luteum gebeliğin devamını sağlayacak miktarda progesteron üretemiyor. Buna hipolitoidizm, bak luteal, luteoidizm yani lutealden, yani luteal yapının fonksiyonlarının yetersiz olması, hipolitoidizm deniliyor ve korpus luteum bu tür durumlarda yeterli progesteron üretmediği için o gebelik sonlanıyor. Yani embriyonal dönemde ise embriyonal ölüm, fötal dönemde ise fötal ölümler ve abortuslar söz konusu. Östrojen, mesela dışarıdan östrojen enjeksiyonları veya kortikosteroid enjeksiyonları hayvanlara veya prostaglandin. Bunlarda da bir kısmı, hani özellikle de bu kortikosteroidlerden birazcık söylemek isterim. Şimdi bazı hastalıklarda, enfeksiyöz hastalıklarda biliyorsunuz ki hani yüksek ateşle seyreden, bu bir pnömoni gibi olabilir, bu bir mastit olabilir, bu bir metrit veya başka hani böyle bir enfeksiyöz bir hastalıkta hayvan gebe, gebe hayvana kortikosteroid kullanılıyor. Burada da amaç ne? İşte antienflamatuvar, antipiretik, yani ateş düşürücü etkisinden yararlanmak amaçlı. Kortikosteroidler abortusa yol açabilir yüksek dozda. Özellikle de ne zaman derseniz gebeliğin beşinci ayından sonra. Erken dönemde kullandığınızda belki abortuslarla karşılaşmayabilirsiniz. Hatırlar mısınız? İneklerde gebeliği sonlandırmak için şundan bahsetmiştik. Gebeliğin ilk beş ayına kadar prostaglandinler, Çünkü ne demiştik? E, gebeliğin devamında ilk beş aya kadar progesteron kaynağı korpus luteum'dur. Korpus luteumu prostaglandinle ortadan kaldırabilirsin. Ama beşinci aydan sonra gene gebeliğin devamında progesteron oldukça önemli ama kaynağı bu defa çeşitleniyor. Hem korpus luteum hem plasenta. Korpus luteumun ürettiği progesteronu prostaglandinle, plasentanın ürettiğini bir kortikosteroidle düşürerek o gebeliği sonlandırıyordunuz. İşte kortikosteroid kullanımları bu şekilde nedir? Abortuslara neden olabiliyor. Prostaglandinler dedik. Bundan da çok bahsettik. Hatırlayın dedik ki bir hayvan hani gebelikte altın kurallardan biri neydi? Emin değilseniz birkaç dakika sonra veya ertesi gün bir daha muayene edin. Gebe olan bir hayvana yanlışlıkla gebe değil dersiniz. Yaparsınız prostaglandini. Birkaç gün sonra kızgınlık gösterseniz tohumlayın diye nedir? Bir tane buzağı abort bir şekilde karşınıza çıkar. O yüzden prostaglandinleri gebe olmadığından yüzde yüz emin olduğunuz hayvanlara yapmanız gerekiyor. Çünkü prostaglandin F iki alfa gebeliğin ilk beş aylık döneminde kullanıldığında nedir? Abortif etki yapacağı için. Biraz önce hormonal bozukluklarda dedim prostaglandin, şey, progesteron salınım yetersizliği. Bunu çok söyledik. Yani progesteron gebelik için olmazsa olmaz. Progesteron üretim yetersizliği doğal olarak abortuslarla sonuçlanacak. Yüksek ateşte seyreden hastalıklar. Örneğin mastitis gibi. Örneğin hayvanda bir pnömoni var veya bir enterit var. Yüksek ateşle seyreden hastalıklarda da öyle. Bir de aşılarda da bazen abortus var. Mesela ülkemizde brusella açısından hani kullanılıyor konjüktival aşılar var mesela. Onların da abort yaptığı, aborta yol açtığı gene biliniyor şeylerde. Özellikle canlı aşılar abortuslara yol açabilir. Yani birçok hastalığa karşı canlı aşılar kullanılabiliyor. Mesela yine çok ileride siz de göreceksiniz, yapacaksınız. Bazı bakanlıkta çalışan arkadaşlarım olacak aranızda. Şap aşısı sonra diyecek ki yavru attı. Aşılara bağlı da arkadaşlar abortuslar söz konusu olabilir. Çünkü neden söz konusu olur derseniz arkadaşlar şeylerde aşıların içerisinde adjuvantlar var. Bir inaktif aşıda işte bir mikroorganizmanın ölü hali veya canlı hali, bir de adjuvantlar var. Aslında o bağışıklık süresini sağlayan o adjuvantlardır. Hani kiminde üç ay, kiminde altı ay, kiminde bir yıl, o içindeki adjuvantla ilgili. İşte aşı kullandığınızda, aşı yaptığınızda mutlaka bunlara yanıt olarak arkadaşlar immün sistem uyarılıyor.
Hemen sitokinler salınıyor. İşte abortuslar daha çok bu sitokinlere bağlı. Sitokin çeşitlerinden biri neydi? Prostaglandin F iki alfa. Yüksek ateşte seyreden hastalıklarda da öyle. Sitokinlere bağlı prostaglandinler salınması ve prostaglandin F iki alfanın da luteolitik etkisi olduğunu az önce söyledim. Bazı mineral madde, vitamin yetmezlikleri, özellikle de A vitamini yetmezliği, iyot, selenyum gibi bazı ülkemizde de bazı yörelerde toprakta şey yok. Yani o maddeler son derece zayıf. Orada yetişen bitkilerde ve onu yiyen hayvanlarda bu maddelerin yetmezliğine ilişkin abortuslar veya başka hastalıklarda söz konusu olabiliyor. Alerjik reaksiyonlar yine söyledik. Aşıyı söyledik. Bir de şu çok önemli, küflü yemlerin yedirilmesi. Bu da çok önemli. Bu bozuk arkadaşlar yemler mesela nedir? Ee, birçok şeyde öyle. Listeria abortusları da öyledir. Hep küflü yemlerin yedi, şeyleriyle ilişkilidir. Silaj veya başka şey. Bu küflü yemlerin içerisindeki mikotoksinler. Bu çok önemli bir şey ülkemizde. Sadece aborta yol açmıyor. Mikotoksinler immün sistemi baskılıyor. İmmün sistemle ilişkili hastalıklarla da çok sık karşılaşıyorsunuz. Aşırı mikotoksin alanlarda. Yine yani bu da burada da şunu öne çıkarmaya çalışıyorum. Aslında yem hijyeni denen bir kavram vardır. Bir yemi aldığınız yemin depolanması, depolama şartları da son derece önemli. Ki o yem sağlıklı, bozulmadan kalabilsin. Çünkü birçok yerde çok bu dediğim kurallara uyulmadığı için küfleniyor, bozuluyor. Küflü yemlerde mikotoksinler ve mikotoksinlerde birçok hastalıkların oluşumuna yol açıyor. Her şeyden önce mesela mikotoksinli yemler yiyen hayvanlarda mastit de çok gözüküyor. Çünkü immün sistemi zayıflatıyor. Aynı zamanda mikotoksin derseniz birçok toksin var biliyorsunuz. Bunlar östrojeni biriktiriyor. Gebe bir hayvana östrojen yapın, yavru atar. Neden? Çünkü östrojen de normalde bakın doğum mekanizmalarında zincirlerden biridir. Bir iki ders sonra söyleyeceğiz. Örneğin nedir doğum zincirlerinden biridir? Gebe hayvanlar, hani dedik ya, fötus büyüyor. Büyüdükten sonra artık gelişiyor, strese giriyor, yer dar geliyor. Strese girince hemen fötal adrenlerden A S T H salgılanıyor. A S T H anne kanına geçiyor, plasentaya, oradan işte o A S T H progesteronu, plasentanın ürettiği progesteronu östrojene döndürüyor.
Östrojen ne yapıyor? Endometriyumu uyarıyor, oksitosin reseptörlerini. Oksitosin prostaglandin salınımı.
Doğum.
Prostaglandin ne yapıyor? Bak. Östrojen plasentanın ürettiği progesteronu düşürdü. Onu östrojene çevirdi.
Doğum.
Kortikosteroid, özür diliyorum. Şeye çevirdi. Östrojene çevirdi. Östrojen oksitosin yoluyla prostaglandin salgılattı. Prostaglandin ne yaptı? Gebeliği devamını sağlayan progesteron kaynağından bir diğer olan korpus luteumunu sonlandırdı. E, korpus luteum'un ürettiği progesteron da sonlandığı için doğum böyle başlıyor.